Ve Sivas kent dün gece korkunç bir cinayete sahne oldu. 24 yaşındaki iki çocuk annesi kadın eve hırsızlık amacıyla giren eşinin kuzeni tarafından vahşice katledildi. Katil zanlısı kısa sürede yakalandı. Zanlının adliyede olduğunu duyan yüzlerce kişi de bina önünde toplandı ve öfkeli kalabalığın linç etmek istediği zanlıyı polis kurtardı.
Hemen arkasına gidiyor değil mi?
Evet.
Hırsızlık için girdiği evde kuzeninin eşini, iki çocuk annesi kadını gözünü kırpmadan öldürdü. Gözaltına alınan zanlıyı linçten polis kurtardı. Sivas'ta yaşayan 24 yaşındaki Duriye Taşdelen akşam saatlerinde İzmir'de çalışan eşiyle telefonda görüntülü konuşuyordu. O sırada kapının zorlandığını duyan genç kadın yaşadığı korkuyla çığlık attı.
Ve orayı hızlı geçiyor. Kapıyı da tam kapatmıyor.
Eşinin çığlığı sonrası telefonu kapatması Emrah Taşdelen'i telaşlandırdı. Hemen ilçedeki yakınlarına haber verdi. Eve giden akrabaları iki çocuk annesi kadını yaralı halde buldu. Duriye Taşdelen hastaneye kaldırılsa da kurtarılamadı.
İki tane küçücük yavru kaldı. Yeter artık. İdamsa idam. Ne gerekiyorsa yapılsın artık.
Katil zanlısı Emrah Taşdelen'in kuzeni Nihat Kara'ydı. Eve hırsızlık amacıyla girdiğini itiraf etti. Genç kadını çığlık atması üzerine bıçakladığını söyledi. Zanlının adliyede olduğunu duyan yüzlerce kişi bina önünde toplandı. Polis öfkeli kalabalığı dağıtmak için havaya ateş açtı. Yaşanan arbedede iki polis atılan taşlar nedeniyle yaralandı.
Ya bir ambulans yok mu ya bu?
Kuzeninin eşi iki çocuk annesi kadını öldüren zanlı çıkartıldığı mahkemece tutuklandı. Zırhlı araçla cezaevine götürüldü.